Merhaba çocuklar. Sizlere bir Keloğlan masalı anlatacağım. Bir varmış, bir yokmuş. Tanrı'nın kulu çokmuş. Zamanın birinde bir yaşlı kadıncağız, kadınla bir Keloğlu varmış. Kadıncağız saçlarını süpürge eder, kış kıyamet demez evi çekip çevirmeye çalışırmış. Oysa Keloğlan sabah akşam ocak başından ayrılmaz, ellerini sıcak sudan soğuk suya vurmaz, kel başını kaşıyıp dururmuş. Günlerden bir gün yaşlı kadının sabrı tükenmiş. Keloğlan'ı yanına çekip boynu posunu şöyle bir süzmüş. Ah Keloğlum, keleş oğlum, bu tembellik sana kimden bulaştı böyle? Baban ekmeğini taştan çıkarırdı. Anan dersen görüyorsun başını taştan taşa vuruyor. Ya sen? Gücün kuvvetin var, elin kolun tutuyor. İşte benden görüp göreceğin, elimden alıp yiyeceğin son kısmet bu demiş. Kara kuru bir ekmek vermiş eline, haydi Keloğlan uğurlar ola diye açmış kapıyı, vurmuş oğlunu yola. Keloğlan bir elinde ekmek, bir elinde değnek, az gitmiş, uz gitmiş, dere tepe düz gitmiş. Günlerden bir gün bir köye gelmiş. Bir de bakmış ki bir yaşlı kadın. Duvar dibinde oturmuş, yün eğirip yumak yapıyor. Ana, ana, canım ana, ne olur şu ekmeğimi tut, ben gidip kendime bir kazanç yolu bulayım. Bir yol bulursam ekmeğim senin olsun. Yok, bir iş bulamazsam döner gelir kara ekmeğimi alırım demiş. Kadın, ekmeğini ne yer ne de yediririm, cebime koyarım deyince Keloğlan da inanıp gitmiş. Ama işe yarar bir iş bulamamış. Keloğlan dönüp geldiğinde yaşlı kadın ne dese beğenirsin? A Keloğlan, keleş oğlan, ekmeğini oğlan yedi oyuna gitti, kız yedi koyuna gitti. Ne sana kaldı ne bana. Keloğlan ol da inan bu mala. Bizimki başlamış aşağıdan atıp yukarıdan tutmaya. Ben ekmeğimi isterim. Verirsen ver, vermezsen sağına geçerim, soluna geçerim, estek eder, köstek ederim, eğirdiğini eğireceğini, yününü yumağını kapar kaçarım. Dediğini de yapmış. Kadının eğirdiğini eğireceğini, yününü yumağını kapıp kaçması bir olmuş. Bir de türkü tutturmuş. Ekmeği verdim, yumağı aldım, tini mini naynom. Keloğlan yine yollara düşmüş. Bir elinde yün, bir elinde yumak. Az gitmiş, uz gitmiş, dere tepe düz gitmiş. Günlerden bir gün bir ovaya inmiş.
Bir de bakmış ki kilimcinin biri kilim dokuyor. Üstünde gül bitmiş bülbül okuyor. Emmi emmi canım emmi. Alırsan çıraklığa al beni. Almazsan şu yünümü yumağımı tut. Yele sele verme de varıp bir baltaya sap olayım. Bir iş bulursam yünüm yumağım senin olsun. Yok, güvendiğim dallar kırılırsa döner gelir yünümü yumağımı alırım demiş. Kilimci, yününü ne dokurum ne dokunurum, elime bile almam. Tezgahın üstüne koy deyince Keloğlan da inanıp gitmiş. Ama bütün kapılar yüzüne kapanmış. Keloğlan yüzü iki karış dönüp geldiğinde kilimci ne dese beğenirsin. Vah Keloğlan, keleş oğlan, yününü yel aldı Yemen'e gitti. Yumağını sel aldı Sivas'a gitti. Ne kilime yaradı ne keçeye. E Keloğlan kanar mı bu martavala? Başlamış aşağıdan atıp yukarıdan tutmaya. Ben yünümü yumağımı isterim. Verirsen ver, vermezsen sağına geçerim soluna geçerim, allem eder kallem ederim. Dokuduğunu dokuyacağını kilimi keçeyi kapar kaçarım. Dediğini de yapmış. Kilimcinin dokuduğunu dokuyacağını kilimini keçesini kapıp kaçması bir olmuş. Bir de türkü tutturmuş. Ekmeği verdim yumağı aldım tenimini naynom, yumağı verdim kilimi aldım tenimini naynom. Keloğlan bu kez de yolu tutmuş. Bir elinde kilim, bir elinde keçe, az gitmiş, uz gitmiş, dere tepe düz gitmiş. Günlerden bir gün bir dere kenarına gelmiş. Bir de bakmış ki düğün dernek kurulmuş, bir yanda oğlan evi konmuş, bayrak kaldırıyor, bir yanda kız evi çatılmış, davul çaldırıyor. Düğün başının başına dikilmiş. Aa, aa, canım ağa! Şu kilimime keçeme bak, göz kulak ol da tutabilirsem gidip bir işin kulpundan tutayım. Tuttuğumu koparırsam kilimim keçem düğün evine armağan olsun. Yok, güvendiğim dağlara kar yağarsa döner gelir kilimimi keçemi alırım demiş. Düğün başı kilimini ne sererim ne gererim. Dürbük yanı başıma koy deyince Keloğlan da aldanıp gitmiş. Ama bir türlü bir işe koşulamamış. Keloğlan boynu bükük, başı yerde dönüp geldiğinde düğün başı ne dese beğenirsin. Vah Keloğlan, keleş oğlan, kilimin oğlan evinin altına serildi. Keçen kız evinin ayağına. Yine de ne damada oturacak yer kaldı ne geline basacak yer. E Keloğlan'ın aklı bu masala yatar mı? Başlamış aşağıdan atıp yukarıdan tutmaya. Ben kilimimi keçemi isterim. Verirsen ver, vermezsen sağına geçerim, soluna geçerim, destan eder, mestan ederim, gelin kızı kapar kaçarım. Dediğini de yapmış. Gelin kızı teliyle duvağıyla kapıp kaçması bir olmuş.
Bir de türkü tutturmuş. Ekmeği verdim yumağı aldım tinimini naynom, yumağı verdim kilimi aldım tinimini naynom, kilimi verdim gelini aldım tinimini naynom. Keloğlan artık başka yola dökülmemiş. Gelin kız kolunda evinin yolunu tutmuş. Anası bir de dönüp bakmış ki Keloğlan duvara yaslanmış duruyor. Onu böyle cebi boş, yüzü bir hoş görünce aklı başından gitmiş. Açmış ağzını, yummuş gözünü. A bayırın keli, ben sana ya bir işin kulpundan yapış ya da bir baltaya sap ol demedim mi diye vermiş veriştirmiş. Keloğlan süt dökmüş kedi gibi anasını dinlemiş. Lafının sonunu aldıktan sonra, ak saçlı anacığım, boş gezenin boş kalfası gibi gezip tozmadım. Her kapıya başvurdum ama bütün kapılar yüzüme kapandı. Ekmeğimi oğlan yedi oyuna gitti, kız yedi koyuna gitti. Yünümü sel aldı, yumağımı yel aldı. Kilimimi oğlan evinin altına, keçemi kız evinin ayağına serdiler demiş ama anası bu sözlere bir anlam verememiş. Keloğlan da çareyi türkü çığırmakta bulmuş. Ekmeği verdim yumağı aldım tinimini naynom, yumağı verdim kilimi aldım tinimini naynom, kilimi verdim gelini aldım tinimini naynom. Kadıncağız, hay anasının ayrıksı oğlu, ne dizdiğin söze benziyor, ne koşuğun saza benziyor deyince Keloğlan, a gözü yaşlı anacığım, sözüm söze, sazım saza benzemiyorsa, ya şu kız da gelin kıza benzemiyor mu diye sormuş. Anası başını kaldırıp bakmış ki allı güllü bir gelin, yüzünde de telli pullu bir duvak. Bir de duvağı açıp bakmış ki ne baksın? Adıyla sanıyla bir kabak. Çizeni çizmiş, kaş göz yerinde ama ne el var ne ayak. İki çatal bir değnek üstünde süzüm süzüm süzülüyor. Keloğlan bunu görünce iliği kanı kurumuş, neye uğradığını bilememiş. Oysa anası durumu anlamış, başlamış gülmeye. Sen olsan gülmez misin? Meğer Keloğlan'ın düğün sandığı bostan bozumu zamanı yapılan kabak şenlikleri değil miymiş? Anası güleceğini güldükten sonra Keloğlan'a dönüp, "A benim Keloğlum, kabak oğlum. Kabakların gelin damat olması bostancıların bostan bozumu eğlentisidir. Gözün böyle çok mu karardı ki her şeyi yanlış anladın? Şimdi ben senin gözlerini açarım" demiş. Ocağın başına geçmiş, telli pullu kabağı dilim dilim edip bal gibi bir kabak tatlısı pişirmiş, getirmiş oğlunun önüne. Çal kaşık edip tatlıyı gövdeye indiren Keloğlan'ın gözleri fal taşı gibi açılmış. Bizim Keloğlan sanki başka bir Keloğlan olmuş. Artık ne ekmeğini ele yedirmiş, ne yumağını yele vermiş. Kilimi keçeyi suya vermek şöyle dursun, öyle her oyuna gelmez olmuş. Anaoğul yemişler, içmişler, mutluluk içinde yaşamışlar. Onlar ermiş muradına, biz çıkalım kerevetine. Gökten üç elma düşmüş. Biri anlatanın yani benim, biri dinleyenin yani sizlerin, biri de Keloğlan'ın kabak başına. Başka bir hikayede görüşmek üzere. Hoşça kalın.